Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Çevrük. İbrahimçevrük.com için hazırladığım PHP derslerine hoş geldiniz. Bugün 25. dersimizi çekeceğiz. Bu dersimizde veri tabanından çektiğimiz verileri düzenleyeceğiz. Yani bir güncelleme işlemi yapacağız arkadaşlar. 3 tane PHP dosyası oluşturarak bu işlemimizi gerçekleştireceğiz. Şimdi öncelikle her zaman dediğim gibi bir tane PHP, daha doğrusu bağlan PHP dosyamız var. Bunu önceki derslerimizde yapmıştım. Ben bunları tekrar tekrar yazmayıp direkt include ediyorum. Yani demek istediğim MySQL derslerini baştan başlayarak izlerseniz faydalı olacağını düşünüyorum. Ben bağlan PHP'miz bu arkadaşlar. Şimdi buraya bir tane index.php oluşturuyorum. Index.php diyorum. Arkadaşlar, yapmam gereken her şey eğer şöyle büyütmek gerekirse demiştim, eğer MySQL ile uğraşıyorsak bağlan.php'miz olacak ya da tek tek bunların hepsini yazacağız ama bunların hepsini bir sayfada çağırmak daha mantıklıdır arkadaşlar. Yani MySQL'e bağlandığımızı belirtmemiz gerekiyor. Daha sonra şimdi biz bütün verileri çekeceğimiz için yani while değeri ile verilerin hepsini çekmemiz ve bunları güncelle diye bir bağlantı oluşturmamız gerekiyor. Ben hemen makale diye bir değişken oluşturuyorum. İşte MySQL query diyorum. İşte select yıldız from neresi diyor. Bizim veri tabanımız neydi arkadaşlar? Localhost phpMyAdmin'e girelim. İşte derslerde makale. Makale olacak. Makale. Herhangi bir değer girmiyoruz. Yani bütün makaleleri çeksin. Diyorum while. Bunları pardon bir döngüye sokacağız. Mesela tekrar row diyorum. Ve eşittir MySQL fetch array diyorum. Pardon. Neyi array diyeceğiz? Makaleyi. Süslü parantezimin içine geliyorum. Makale dosyamın içinde neler vardı? Başlık ve mesajlar var. Buraya mesela aynısını yapacağım. Yine başlık diyeceğim. Row diyorum. Ve database'de başlık yazıyor. Ve buraya da mesaj diyeyim. Ve yine row diyorum. Buradaki row arkadaşlar parçaladığımız için geliyor. Yani fetch array'in önünde hangi değişken varsa buraya da o yazılır. Mantık bu. Ve sonra ID diyorum arkadaşlar. Buna da ihtiyacım olacak. Çünkü bir düzenleme işleminde hangi ID'ye ait veriyi düzenleyeceksek bunu da yazıyoruz. ID yani buradaki alanı çektim. Daha sonra bunları ekrana yazdıralım. Nasıl yazdıralım? Echo diyelim. B tagı oluşturalım. İşte başlığımız büyük, işte pardon kalın yazılsın. Daha sonra mesaj değerimizi yazalım. Hatta bunları şu şekilde Ayıralım. Daha sonra buraya a href diyelim. Ve şöyle bir şey yapalım. Buraya da güncelle diyelim. Evet, bu bu kadar aslında index.php. Bunu bir çalıştıralım buradan. Localhost diyelim. Dersler diyelim. Evet, br koyalım bir de şuraya. Hatta hr koysak daha iyi olacaktı sanırım. Evet. Bu şekilde daha düzenli bir şekilde oldu. Burada ne yapmışım ben? A'yı. Evet. İşte database'deki görüyorsunuz başlıkta işte deneme başlıktan Rammstein'e kadar, deneme başlıktan Rammstein ve yazılara kadar hepsini çektim. Ve güncelle diye bir şey oluşturdum. Ya bunu tıklattığımda güncelle.php'ye gidesin. Bunu diyeceğim. Şimdi buraya arkadaşlar güncelle.php diyeceğim. Ama ben öyle bir şey yapmalıyım ki bunu tıklattığımda güncelle PHP'ye gidecek ama hangi ID'ye ait olduğunu da bilecek. Bu önceki derslerde anlattığım get komutuyla yapılır. Yani bu yanına bir şey yazacağım ama buradaki değeri alacak. Bunu nasıl yapabiliriz? PHP yazdıktan sonra bir soru işareti koyuyoruz. Yani daha devam ediyor sorgu. Ama sayfa aynı diyoruz. Git diyelim. Mesela bunu ben oluşturdum. Mesela buraya A da diyebilirdik. Git diyelim. Eşittir dedim. ID dedim. Bakın nasıl fark edecek. Şimdi şurada alanda göreceğiniz yazılara bakın. Git 1, git 2, git 3, git 4 ve git 5 diyor. Yani buradaki ID'leri yazıyor. Yani benim bu yazıya erişmemi sağlayacak verileri burada yazıyor. Buna tıklattığımda nereye gidiyor? Güncelle.git 4'e gidiyor. Hemen ben işte artık index.php ile işim bitti. Bunu kapatabilirim aslında. Burada ne oluşturmuştuk? Güncelle. Güncelle.php açıyorum. Güncelle.php oluşturuyorum arkadaşlar. Aslında düzenle yani. Burada ne diyeceğim arkadaşlar? Yine PHP taglarımı açacağım. Pardon. Yani hala bir klavye sorunum var. Demiştim yine eğer bir MySQL ile uğraşıyorsak bağlan.php'miz olacak. Bunu da getirdikten sonra arkadaşlar yine derslerde öğrendiğimiz şeyleri uygulayacağız. Gelen nokta gelen diyeceğim. Böyle bir değişken oluşturdum. Get ile yolladık. Çünkü tarayıcıda yazıyorsa eğer alacağımız veri get'tir bu. Ne dedik ondan önce? Git. Pardon. Evet şöyle. Bakın tıklatıyorum. Gördüğünüz gibi git. Buradaki değeri yanındaki sayısını al diyorum. Yani burası şimdi 2 oldu. Gel eşittir 2 oldu. Şimdi görmek gerekirse eğer gelen diyelim.
Mesela en üsttekini tıklattım. Bakın 1 yaz. Ya da Rammstein tıkladım, 5 yazdı. Bakalım Rammstein 5. Yani sağlıklı bir şekilde alıyoruz. Bunu siliyorum. Şimdi burada buna ait veri çekeceğiz. Yani mesela diyelim yine makale diyelim. MySQL fetch array diyorum arkadaşlar. Yani verileri parçala. Hangisi? MySQL query. Şimdi buraya yazıyorum. Select yıldız from makale where diyorum. ID'si gelen olan, yani 2, 3, 4, 5 artık hangisi ise. İlk önce pardon, başlık diye bir değişken oluşturayım. Fetch array'in önünde ne var? Makale. O zaman makale yazıyoruz. Mantık bu arkadaşlar. Ve buraya da başlık yazdım. Buraya da mesaj diyorum. Yine makale diyorum. Ve mesaj diyorum. ID'yi çekmeye gerek yok. Zaten ID'yi çektik. Hani bir daha kod israf olmasın. Ve echo diyorum. Böyle bir alan oluşturuyorum. Ne yapacağım arkadaşlar? Burada form oluşturuyorum. Form action diyeceğim. Şöyle çekelim. Bir de metot belirleyeceğim. Ve form tagımı kapatıyorum. Evet, şöyle çekelim hatta. Şuradan da kısalım biraz. Evet. Action alanı arkadaşlar, mesela kayıt nokta ya da yenile nokta php diyelim. Metodumda post olsun. Ama yenile nokta php'ye gittiğinde hangi veriye ait olduğunu anlaması için yine soru işareti ve git diyorum. Ve bu yine A, B, C, D başka bir şey olabilir ya da gel git, artık ne isterseniz. Ve buraya tekrar gelen diyeceğim ki aynı ID'deki işlemi sürdüreceğim. Sen ne diyelim? Buraya başlık diyelim. Ve BR diyelim. Bir alt satıra indirdim. Input tip text diyorum. Ve name alanına başlık diyorum. Başka ne diyelim? Value diyeceğim arkadaşlar. Bunu göstererek anlatacağım. Yani aldığın veriyi input alanına yaz diyorum aslında. Ve size 50 diyelim. Böyle büyük bir alan oluşsun. Evet. Şu şekilde güzel. Ve BR diyorum arkadaşlar. Ondan sonra <clears throat> mesaj diyelim ve BR atıyorum. Buraya da text area oluşturmuştuk. Text area Evet. Yani iki tane text area alanı oluşturdum. Ve name'ini atıyorum arkadaşlar. Buraya mesaj diyorum. Pardon. Ve bunlara cols, rows diye değerler atıyorduk. Cols mesela kaç tane karakter yan yana olacak. Rows da kaç tane enter aşağıda olacak diyordu. Aynı eski örnekteki gibi yapıyorum arkadaşlar. Ve bunun da value diye buraya yazmıyoruz. Şu içine yazmıyoruz ama bu iki text area'nın içine mesajı buraya yazıyoruz. Daha sonra şuraya tekrar bir BR atalım. Aşağıya inelim. Input type submit, pardon, submit value güncelle, bitti. Yani bitti bu ya. Yani güncellenin mantığı da bu. Biraz gitler konusunda sıkıntı olabilir ama hiç öyle sıkıntı edecek bir şey yok. Şimdi yeniledim tekrar sayfamı. Mesela düzenle mesajdır diyor. Düzenle dedim. Bakın deneme mesajdır. İçine yazdı. Yani düzenlenebilir bir hal aldı. Rammstein'de ve ya ben bunu istediğim kadar düzenleyebilirim ve güncellediğimde yeni bir şekilde kaydederim. Ama ne olacak? Yeni nokta PHP oluşturacağız bir tane. Hemen buraya yenile nokta PHP oluşturuyorum. Yenile nokta PHP'de de MySQL işlemleri yapacağımız için önceden işte artık include diyorum ve bağlan nokta PHP sayfama dahil ediyorum. Burada yine geleni çekeceğim arkadaşlar. Gelen diyeceğim. Yine alt tire ve get. Ne demiştim buna da? Git demiştim. Artık bir şeyleri takip ettiğiniz için bazı şeyler hızlı gidiyor. Hep başlık diyorum arkadaşlar. Post işlemi yapmıştık. Hani verileri attık formüle. Post dedim. Name alanlarını yazıyordum. Yani karışıklık olmasın diye başlık dedim ve buraya da mesaj diyorum. Aynı şekilde post dedim ve mesajı çektim. Verileri çektik. Hangi veriyi değiştireceğimizi de biliyoruz. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi güncelle diye bir değişken oluşturuyorum. Artık MySQL query yani MySQL'imize bağlanacağız ve iki tırnağımızı açtık. Arkadaşlar yenile, güncelle nedir? Upgrade etmektir değil mi? Hani güncellemek bir oyun olsun, program olsun bir aşinalığımız var. Upgrade etmek. Yani update, upgrade diyorum. Nereye? Makale. Makale. Evet. Makalenin neresine? Set diyorum. Burada tek tek istediğimiz alanları değiştirebiliriz. Mesela diyeceğim ki ben makalede başlık alanına şuradan yani post ettiğim yerden gelen başlığı yaz. Virgül ve diyeceğim ki mesaj. Mesaj alanına post ile gelen mesaj değerini yaz. Ama hangisini? Bakın burada hangisine bir sürü mesaj var, başlık var. Where diyeceğim.
ID ne diyeceğim arkadaşlar? Gelen. Yani burada değeri belirleyen neydi? Gelen. Şuraya gelen yazıyorum. Ne yapmış oldum? Gelen ID'ye ait olan başlık ve mesajı post ile gelen veriyle değiştir. Mesela bu bittikten sonra burada if koşuluyla yapabiliriz. Hani güncellendi, güncellenmedi diye ama ben direkt header diyorum. Hani işlem seri olsun diye location index.php, yani direkt index.php beni yönlendir dedim. Şimdi sistemimize bakalım. Dersler klasörüme tekrar giriyorum. Yani index.php'ye geldim. Herhangi bir sorun yok buraya kadar. Mesela PHP dersi 22. dersini çekiyoruz diyor. Biz bugün 25. dersimizi çekiyoruz. Ve buraya mesela 25. dersimizi çekiyoruz. Yani burada 2'yi 5 yapalım. Güncelle diyelim. Bakın geldi sorunsuz bir şekilde. 22 diyor. Ben buradaki 2'yi sildim. Pardon, yanlış yere sildim. <laughs> 25. dersi çekiyoruz dedim. Güncelle dediğimde beni index.php attı ve yeni değer artık görüyorsunuz 25. ders çekiyoruz oldu. Yani bir güncelleme işlemi gerçekleştirildi. Mesela Rammstein yazıyor. Buraya Metallica diyelim. Yani onu değiştirelim. Ya da şarkısının adını değiştirelim. Ne diyor? Du Hast bence dinlemelisin diyor. Buraya da işte Sonne diyelim. Yeni başka bir şarkısı. Rammstein yeni diyelim buna da. Güncelle dedim arkadaşlar. Bakın Rammstein yeni dedi ve Sonne oldu. Ya da saçma olacak. Mesela deneme başlık 1 1 1 diyelim. Mesela da 2 2 2 diyelim. Güncelle diyelim. Bakın 1 1 1 2 2 2 oldu. Buradan bakalım. Tekrar makaleye tıklayalım. Yeniler değişik olsun. Bakın 22 25 oldu. 1 1 2 2 oldu. Rammstein yeni oldu. Yani buradaki verileri istediğimiz gibi değiştirdik. Ben location yaptım. Hızlı bir şekilde değişmesini sağladım. Mesela Şubat artık Mart diyelim mesela biz buna. Mart. Mart ayında kediler ne yapar diyelim. Böyle sanki bir anket sorusuymuş gibi yaptık. Mart dedik. Mart ayında kediler ne yapar? Tekrar tıkladım. Bakın Mart ayında kediler ne yapar olarak karşımıza çıktı. Bakın burada Şubat yazıyor şu. Tekrar makaleye tıkladım. Bakın Mart ayında kediler ne yapar oldu. Yani güncelleme işlemi de bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki PHP derslerimizde görüşmek üzere. Burada kullandığım dosyalarda makalenin sonunda dosyalar indir linkinden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.